Gufraneke ya Rahman.
İnsanlar e, ürperen oluyor, hayranlıkla karşılayan oluyor, korkan oluyor. İşte aa sen benim annemi yıkamıştın veya işte çocuğumu yıkamıştın, bebeğimi yıkamıştın diyen oluyor. E, ve merakla karşılıyorlar tabii bu konuyu. Korkuyla karşılıyorlar. İşte ben aynı odada oturamam diyen oluyor. İşte pişirdiğimiz <laughs> yemeği yemeyen oluyor. E, insanlar bu konuya absürt bakıyorlar. E, ben şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir kere başladığınız zaman eğer bir dokunduğunuzda, gördüğünüzde bir korku hissederseniz eğer devam edebileceğinizi düşünmüyorum ben. O cesaret, o mide e, ya da o ruh hali varsa vardır o insanda, yoksa da yoktur diye düşünüyorum. Zamanla alışılan bir şey değil. Çünkü her cenaze uyur gibi olmuyor. Mesela yakın zamanda bir deprem geçirdik. E, kaza geçirenler var, otopsi olanlar var. Aklınıza gelen bütün ölüm çeşitlerinin bir de cenazeye yansıyan halleri var. E, kanaması olan var, uzvu parçalanan var. Yani bu iş cesaretten ziyade sağlam da bir mide istiyor açıkçası. Ama e, işte manevi olarak bakacak olursak onu kendi annen gibi, ablan gibi, kardeşin gibi, çocuğun gibi görürsen büyük bir merhametle yapıyorsun bu işi. Benim hayatımı negatif anlamda değiştirmiyor, pozitif anlamda değiştiriyor. Yani anneme karşı, aileme karşı, çocuklarıma karşı daha merhametli ve duygusal bakıyorum. Çünkü her an kaybedebilecekmişim gibi geliyor. Çok görüyoruz çünkü mesela annesinin üzerine kapanıp da işte özür dilerim diye ağlayanları çok görüyoruz. Evet, biz birebir her gün ölümle yüzleşiyoruz. Her nefis ölümü tadacaktır ve sen bu ölümü her gün dokunuyorsun. Yani ölüme temas ediyorsun. E, bu hakikatle yüzleşmek insanı iman anlamında tabii ki e, kuvvetlendiriyor. Mesela e, alıştınız mı diye soruyorlar bize. Ben şey diyorum, Allah alıştırmasın. Yani ölüme de alışırsak artık bizden arsızı kalmaz değil mi dünyada? Yani insanı durduran bir ölüm var, korkutan bir ölüm var. Ben kendi nefsime böyle bakmaya çalışıyorum. Yani bu tamamen e, bizim dinimizin hassasiyetiyle alakalı bir konu. Tatlı bir suyla yıkanır cenaze. Bebek yıkama suyu gibi. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Tatlı bir suyla yıkanır ama şartlar, zaruret neyi gerektiriyorsa da ona göre davranılır. Yani teyemmüm de yaptırıldı. E, depremde yıkadığım bir kız çocuğunu mesela unutamıyorum.
Yani saçlarından tokalarını çıkartıp annesinin avucuna vermiştim. Yani daha bir öncesi gün istemiş o tokaları, annesi saçlarına takmış mesela. Onu çıkardığımda belki de kendimde anne olmam hasebiyle onu unutamıyorum mesela.
Gassallık e, ölü yıkamadır. Ölüyü yıkayıp, kefenleyip hazırlamadır. İşte e, burada her türlü cenaze gelebiliyor. İşte yaralı gelebiliyor. İşte ne bileyim e, kokmuş, evde terk edilmiş cenazeler oluyor. E, onlarda tabii e, evde terk edilen cenazelerde kurtlanma falan olabiliyor. Pandemi ve deprem sürecinde önce pandemide yıkanmadan defnedildi. İlk bize emir öyle geldi. Ondan dolayı öyle defnedildi. Daha sonra tekrardan hani bu hastalığın e, geçici bir şey olduğu anlaşıldığından tekrardan yıkandıktan sonra kefenlendi. Deprem sürecinde bura bayağı yoğundu. Ee, ona göre zaten cenazeleri bekletmeden bir an evvel hazırlayıp kefenledik, defnettik. Yaşadığımız ilginç olaylar genelde bizleri e, bebek cenazeleri etkiliyor. Çünkü hani e, sabidir. Ondan dolayı da insan biraz daha hüzünleniyor. Şehit olan cenazeler biraz etkiliyor bizi. Onun dışında çok cenazelerden genelde etkilenmiyoruz.
Yani elbette birilerinin bu mesleği üstlenmesi gerekirdi. E biz de camia olarak bu mesleğe en uygun insanlarız okuma bakımından, okuduğumuz ilimler, medrese e, vesaire Arapça İmam Hatip bakımından e, birilerinin bu görevi üstlenmesi gerekirdi. Onlardan biri de biz olduk yani. E, şu an yaptığım işten gayet memnunum. Manevi duygu yüklü bir iştir, bir görevdir. E, biz de bunu en güzel şekilde layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. İnsanların e, içinde olduğu o anı, e, o yaşadıkları hüznü biz de yaşıyoruz. Bazen duygu dolu anlar yaşıyoruz. Bir genç kardeşimiz, dört aylık bir kardeşimizin bir eşinin bir sözüne e, tanık oldum. Kadın, dört aylık evli, kocası trafik kazasında vefat etti. E, eşinin ayağını öperken şunu ifadeyi kullandı. Ben gayet, e, ben çok etkisinde kaldım hatta. E, ben her sabah işe senin ayaklarını öperek uyandırıyordum. Bundan sonra seni işe nasıl uyandıracağım ifadesi çok etkisi altında kaldım diyebilirim. İş niyetiyle yaptığımızdan dolayı sadece iş yerinde kalıyor yaptığımız meslek. Asla dışarı hayata taşımadan. Cenazelerin öncelikle çok hassasiyetli bir şekilde tertemiz yıkanması gerekiyor. Ee, öncelikle gusül abdesti, E, boy abdesti dediğimiz e, ve de namaz abdesti olmak üzere üç defa cenazenin hiçbir yerinde hiç e, necaset kalmaması gerekiyor. Temiz bir şekilde en son gusül abdesti alınıp üç tane kefene sarılıp e, ve de yakasız gömlek giydirilip e, bağlanıp tabuta koyulması bundan oluşmaktadır yani. İş niyetiyle her zaman baktığımızdan dolayı asla asla o ölünün yüzüne bile bakmıyoruz yani aslında. Çünkü zihnimizde kalmasın diye. O da mesleğin bize alıştırdığı bir şeydir.
Vel mağfiret ve rıdvan. Allahümme in kâne muhsinen fezid fi ihsani ve in kâne musiyen fetecâ.